Sahipsizler dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Cemo ile Yusuf'un başı büyük derde girecek. Çünkü kamera görüntülerinde gözükeceklerdir. Ve Kaan bu sebeple sürekli onları tehdit edecek ve onlara iş yaptırmaya çalışacaktır. Zeliha artık dayanamayacak ve Yusuf ile Cemo'nun olayını Devran'a söyleyecektir. Devran önce bunlara iş veren adamı sonra da Kaan'ı dövecek ve olan her şeyi unutmalarını ve video görüntülerini sildirecektir. Melis söz için başta umut verecek, sonra da sözde Cemo tarafından geri götürülecek ve sözün iptal olmasına sebep olacaktır. Cevdet Melis'in sözüne izin vermeyecek ve Cemo ile beraber gideceklerdir. Azize Faruk'la tartışsa da onları da bir biçimde onları da anlayacak. Çünkü onun tek amacı Azize'ye yardım etmekti. Fidan Cevat'ın aşık olduğu kadını öğrenecek ve bunu herkese söyleyecektir. Sahipsizler analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.